Günümüzde en ufak sağlık sorununda işin uzmanına ulaşıp doktorlar tarafından gerekli tedavileri görebiliyoruz. Bugün tıp o kadar gelişmiş durumda ki yüzyıllar önce pek çok can kaybına sebep olan hastalıklardan kurtulmak mümkün. Peki yüzyıllar önce insanlar nasıl tedavi oluyor, hastalıklarına nasıl şifa buluyordu? Gelin birlikte bakalım. Tıp bilimi ile batıl inançlar arasında yüzyıllardır süren bir savaş vardır. Bitkilerin tıbbi amaçla tam olarak ilk defa ne zaman kullanıldıklarına dair kanıt olmamasına karşın şaman ve benzeri kastlara mensup kişilerin bitkileri koruyucu ve tedavi edici ilaçlar olarak kullandıkları bilinmektedir. Arkeologlar tarafından yapılan araştırmalar bu konuda pek çok soruya cevap oluyor. Tarih öncesi kafatasları incelendiğinde bir delik görülüyor. Bu delik açma işlemi tarihçilere göre kötü ruhları serbest bırakmak için hastalara uygulanıyor. Antik çağlarda pek çok topluluk hastalıkların kötü ruhlardan geldiğine inanıyordu. Bu sebeple büyülere ya da bitkisel tedavilere başvuruluyordu. Tedavi edenlerse tıp doktoru değildi elbette. Din adamları ya da cadı doktoru denilen kişilerdi. Doğaüstü güçleriyle hastaları iyileştirdiklerine inanılıyordu. Bilinen ilk diş hekimliği uygulaması Belucistan'da milattan önce yedi bin sıralarında başı çakmak taşından yapılan matkaplar ve kirişlerle yapılmıştır. Bilinen ilk trepanasyon operasyonu ise milattan önce beş bin sıralarında Fransa'da yapılmıştır. Bilinen ilk cerrahi uygulama olan amputasyon milattan önce dört bin dokuz yüz sıralarında Butiers Boulogncourt'da uygulanmıştır. Eski Mısır tanrılarının insanlara şifa verdiğine dair de ciddi bir inanış vardı. Hastalar bitkisel ilaçlar ve metal aletlerle zor şartlarda o günün imkanlarına göre tedavi edilmeye çalışılıyordu. Tarihçiler Mısırlıların mumyalama sırasında insan vücudu ve hastalıkları hakkında bilgi edindiğini düşünüyor. İnsanlar öldükten sonra yapılan mumyalama işleminde vücut organları çıkarılır ve kavanoza konurdu. Eski Yunanlılarsa bunu bir bilim olarak kabul etmişlerdi. Tıbbın gelişmesini sağlayan Hipokrat, hastalıkların doğaüstü bir olay olduğunu düşünmüyordu. Doğal nedenlerden kaynaklandığını, hatta insandan insana bulaşabildiğini savunuyordu. Romalılarsa bu alanda kendi yollarından gitmeyi seçtiler ve büyük bir yol kat ettiler. Yerleşim yerlerinden atıkları uzaklaştırmak için o günün şartlarına göre kanalizasyon yolları geliştirdiler. Temizliğe önem verdiler ve hastalıklardan korunabilmek için hamam sistemini kurdular. Antik Roma'da egzersiz yerleri ve hamamlar inşa edildi. Avrupa'da karanlık çağ döneminde ne yazık ki batıl inançlar yeniden gündeme geldi. Hatta insanlara gelen hastalıklar Tanrı'nın cezası olarak değerlendirildi. Yunanlar ve Romalılar kendi öğrendiklerini Afrika ve Orta Doğu bölgelerine aktardılar. Orta Çağ döneminde Avrupa veba salgınıyla adeta yerinden oynadı. Sağlıkçılar vebaya bir tedavi bulamamıştı. Orta Çağ kadar da çok sayıda salgınlar olmuştur. Ama on dördüncü yüzyıldaki veba salgınında ve daha sonra cüzzamlı hastalara uygulanan tecrit ve yaftalama uygulamaları karantina kavramını getirmiştir. Orta Çağ'da antik çağlardan kalan cerrahi uygulamalar geliştirilmiş ve Cerrahi Pratikler kitabında sistematik şekilde düzenlenmiştir. Üniversitelerde sistematik cerrahi uygulamaların yapılması bin iki yüz yirmili yıllarda İtalya'da başladı.
Rönesans'tan sonra insan anatomisiyle ilgili yeni çalışmalar eski teorilerle çelişmeye ve haliyle bakış açısı değişmeye başladı. Yine Rönesans'ta mikroskop keşfedildi. Hastalık yapıcı mikrop teorisi on dokuzuncu yüzyılda salgın hastalıkların tedavisine olanak sağladı. Askeri doktorlar travma tedavisi ve cerrahi üzerine uzmanlaştı. Yüzyıllar boyunca insanlar kalbin sadece kan yaptığını, yani vücudun kalbi emdiğini düşünüyordu. Sonunda İngiliz bir doktor kalbin kanı geri dönüştürdüğünü ve vücutta bir pompa görevi görerek dolaştırdığını keşfetti. Tüm tıbbi gelişmelere rağmen kullanılan yöntemler geçmişten geliyordu. Çoğu insan hastalandığında doktora gitmek yerine ebelere danışıyordu. Küçük ameliyatlar berber dükkanlarında yapılıyordu. Berberler saç kesiminde kullandıkları aletlerle hastaları tedavi etmeye çalışıyordu. Berber cerrahlık kökenleri on üçüncü yüzyıla kadar gidebilen bir meslekti. Bu dönemde şehirler oldukça küçüktü. Berber cerrahlar bu mini şehirlerde hem saç ve sakal kesip hem de kırık çıkık düzeltme, ot temelli tedaviler uygulama, kanama durdurma, diş çekimi, katarakt temizleme, kangrenli uzuvlara amputasyon gibi çeşitli cerrahi operasyonları gerçekleştiren uzmanlardı. Ayrıca palama ve sülük tedavisi gibi sahte bilim uygulamaları da bu dönemde berber cerrahlar tarafından uygulanıyordu. Berber cerrah olmak için bir kişinin yedi yılı bulabilen süreler boyunca çıraklık yapması gerekiyordu. Bu birçok diğer meslekten daha uzun bir eğitim dönemi demekti. Bu durum bin altı yüz otuz sekiz senesine kadar böyle devam etti. Bu süre zarfında berber cerrahlar kendilerine ait odalar inşa ettiler, organize oldular ve söz konusu uzmanlıklarını ellerinden gelen en iyi şekilde icra etmeye çalıştılar. Sınavlar, eğitimler, çıraklık okulları geliştirdiler. O dönemde hali hazırda bulunan doktorlar yerine berberlerin tercih edilme sebebi ise dini kaynaklıydı. Berberlerden önce rahipler yapıyordu bu gibi işleri. Cerrahi uygulama yetkisi rahiplerin elinden alınınca bu görevi berberler üstlendi. yirminci yüzyılın ortalarında antibiyotik gibi yeni tedavi yöntemlerinin bulunması yirminci yüzyılın en önemli gelişmeleri arasına girdi. Bu yükseliş kimya, genetik ve laboratuvar teknolojilerinde gelişmelere yol açtı. Tüm bunlar modern tıbba ışık tuttu. Bu tarz içeriklerin devam etmesi için videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.